Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için davet sofralarınızın vazgeçilmez yemeği olan, oldukça besleyici ve doyurucu olan tavuk sote tarifini yapacağım. Yumuşacık lokum gibi olan etiyle beğeninizi kazanacak olan tavuk sote yanında pilav ile vazgeçilmez bir ikili olacak. Kolay bir şekilde yapacağınız tavuk soteyi herkes çok beğenecek. Malzemelerimizde dört tane tavuk budumuz var. Kuşbaşı doğranmış. Sizler isterseniz tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Fakat en lezzetli tavuk sote tavuğun but kısmından yapılır. Çünkü tavuğun but kısmı daha yağlı olduğu için pişerken çabuk kurumaz ve lezzetini korur. Bir tane orta boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğanımız var. iki diş ince kıyılmış sarımsağımız, bir tane kapya biber, iki tane yeşil biber, iki tane orta boy küp doğranmış domatesimiz, iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, bir tatlı kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, şöyle birazcık da kekik kullanacağım. Baharat olarak da tuzumuz, karabiberimiz ve kırmızı toz biberimiz var. Yapım aşamasında görüşmek üzere. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tavuk sotemizin yapım aşamasına geçmiş bulunmaktayım. Tavamızın içerisine sıvı yağımızı alalım. Isınan yağımızın içerisine tavuk etimizi ilave edelim.
Orta ateşte tavuk etlerimizi arada karıştırarak kavuralım. Hiç su ilave etmedik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tavuk etlerimiz kendi suyunu bıraktı. Tavamızın kapağını kapatarak tavuklar suyunu çekinceye kadar pişmeye bırakalım. Etimiz kendi bırakmış olduğu suyunu tamamen çekti. Biraz da kendi yağıyla beraber kavuruyorum. Etimiz suyunu tamamen çektikten sonra içerisine bir kaşık tereyağı ilave ettim. Tereyağı ile beraber etimizi şöyle bir iki dakika kadar kavuruyorum. İçerisine doğramış olduğumuz kuru soğanlarımızı ilave edelim. Ve ince kıyılmış sarımsağımızı da ilave edelim. Şöyle bir iki dakika kadar kavuralım. Doğranmış yeşil biberleri ve kırmızı biberleri de ekleyerek kavurmaya devam edelim.
Doğranmış yeşil biberleri ve kırmızı biberleri de ekleyerek kavurmaya devam edelim. Bir tatlı kaşığı salçamızı da ilave edelim. Biraz da salçamızı kavuralım. Doğramış olduğumuz domateslerimizi de ilave edelim. Baharat olarak karabiberimizi, kırmızı pul biberimizi ve tuzumuzu ve en son olarak kekiğimizi de ilave ederek birkaç dakika daha kavuralım. Tavuk sotemiz şimdiden çok güzel görünmeye başladı. Rengarenk, sebzelerin birbiriyle olan uyumu çok güzel gözüküyor. Şöyle hepsini beraber güzelce şöyle soteliyorum. Son olarak bir su bardağı sıcak suyunu da ilave ettim. Kullandığım bardağın ölçüsü iki yüz milim arkadaşlar. Etlerimiz güzelce yumuşayıp pişinceye kadar kapağı kapalı bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Şöyle kapağımızı da örtelim ve tavuk sotemizi pişmeye bırakalım.
Tavuk sotemiz gerçekten çok güzel ve lezzetli oldu arkadaşlar. Hafif suluca, şöyle ekmeği banarak yemesi çok lezzetli oluyor. O lezzetini daha da güzel alıyorsunuz. Kıvamıyla, rengiyle, lezzetiyle muhteşem bir tavuk sote tarifimiz oldu. Tavuk sote pratik olmasının yanı sıra doyuruculuğuyla da en sevilen yemeklerin başında geliyor. Kolay bir şekilde yapacağınız tavuk soteyi herkes çok beğenecek. İnşallah bu güzel lezzetli tarifi sizler de beğenip yaparsınız. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyiniz. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.